Korku oyunu oynuyorsun ve bir his geliyor. Arkama bakmalıyım. Arkamda kesinlikle bir şey var diyorsun ve yavaş yavaş dönüyorsun. Ama boş bir koridordan başka hiçbir şey yok. Ben Sharinn. Bugün size bunun neden olduğunu anlatacağım. Korku oyunlarında en kötü şeyler jumpscare'ler ya da korku öğeleri değildir. En kötü şey arkana bakman gerektiğini bildiğin o andır. Çünkü oyun sana bir ses veya görüntü verir. O ses veya görüntü sana yalnız olmadığını söyler. Eğer ki arkana dönmezsen güvenli gibi hissedersin ama aynı zamanda bilirsin ki arkanda bir şey var. Ve oyun sana iki seçenek sunar. Ya dönüp gerçeği görürsün ya da hayal gücüne bırakıp parçalanırsın. Arkana bakmazsan kendini güvende hissedersin ama sadece kendini güvende hissedersin. Çünkü arkanda bir şey olduğunu zaten anlarsın. Ve ses kesildiğinde korkmamak yerine korkarsın. Çünkü arkandaki her neyse hareket etmeyi bırakıp senin arkana dönmeni bekliyor olabilir. Peki ekranda hiçbir şey olmamasına rağmen neden korkuyoruz? Korku oyunlarında arkana bakma hissinin bu kadar güçlü olmasının tek sebebi tasarım. Yani bütün her şeyin sebebi tasarım. Geliştiriciler kamerayı oyuncunun kontrolüne bırakır. Yani korkuyu tetikleyen şeyi görmek zorunda değilsin. Ama merak duygusu diye bir şey var.
Is this the Krusty Krab?
Ve videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video isterseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.